Bakanlık tarafından önerisi verilen destek ödemesi konusunda Erdoğan devam kararı aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu kapsamda yaptığı açıklamada bin iki yüz elli T L destek ödemesinin hak sahiplerinin hesabına yatırılmasına devam edileceğini açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın çalışmaları dar gelirlinin hayatını rahat bir şekilde idame ettirmesi adına devam ederken, kalem artışları da hız kesmeden yapılıyor. Geçtiğimiz sene ödemeleri başlayan ve bir sene süreceği açıklanan ve bireysel olarak ödenen sekiz yüz elli T L eksi bin iki yüz elli T L destek ödemeleri bu ay son ödemeler sonrasında biteceği açıklanmıştı. Ancak Aile Bakanlığı son dakika açıklaması ile Aile Destek Programı'nın bir sene daha uzatıldığı açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu kapsamda yaptığı açıklamada bin iki yüz elli T L destek ödemesinin hak sahiplerinin hesabına yatırılmasına devam edileceğini açıkladı. Özellikle de bayram öncesinde destek ödemeleri hak sahiplerinin hesaplarına yatırılmaya başlamışken, bayramda ihtiyaçlarını karşılamak amacı güdülmüştür. iki bin yirmi üç senesi itibariyle destek ödemelerinin sayısı da arttırılmıştır. S E D yardımları ya da Aile Destek Programı çatısında birleşen birçok ödeme bulunmaktadır. Bakanlık bünyesinde dar gelirli kapsamında nitelendirilen her birey destek ödemesi almaya hak kazanmaktadır. Bireye nakit destek olarak temel ihtiyaçlarının karşılanması yönünde ön ayak olan ödemeler, karşılıksız olarak sunulmaktadır. İşte devam edilmesine karar verilen aile destek ödemesi kapsamında bin iki yüz elli T L başvuruları devam ediyor. Aile Destek Programı ödemeleri devam. bin iki yüz elli T L destek ödemesi başvuruları için şartlar merakla araştırılmaya devam ediyor. Önceden başvurup ret alan bireyler de destek ödemesi için başvurularını tekrarlayabiliyor. Haneye giren maaş miktarı ve hanedeki birey sayısının önemli olduğu destek ödemeleri için hanede kişi başına düşen maaş asgari ücretin üçte biri olması gerekiyor. Başvuruyu yapan bireylerin başvuruları en kısa sürede onay alması adına incelemeye sokuluyor. Uygun görülmesi durumunda ise her ay ödemeler devam ediyor. Türk vatandaşı olan on sekiz yaş üstü olan her birey bu destek ödemesinden faydalanabilir. Her aileden bir kişinin başvurusunun kabul edildiği bin iki yüz elli T L destek ödemeleri için tek başvuru yetiyor. Aynı haneden iki ya da daha fazla kişinin başvurması, başvuruyu olumsuz etkileyebiliyor. Başvurular ise her destekte olduğu gibi e-Devlet platformu üzerinden ya da S Y D V'den tamamlanabiliyor. Başvurusunun tamamlayan vatandaşa on beş gün süre veriliyor. Bu kapsamda bin iki yüz elli T L destek ödemesi onay alan vatandaş, P T T aracılığı ile her ay düzenli olarak paralarını çekebiliyor. Ödemeler her ayın ilk haftası tamamlanıyor.